Kemerburgaz Biyometanizasyon Tesisi açıldı. Tesiste kaynağından ayrıştırılan organik atıklardan elektrik ve gübre elde edilecek. Günlük 130 ton atık elektrik enerjisine dönüşecek. 224 bin anne 25 milyon kez anne kart kullandı. 0-4 yaş arası çocuklu anneler ulaşımdan ücretsiz faydalanmaya devam ediyor. Ataşehir Esatpaşa Spor Parkı açıldı. 12.500 metrekarelik toprak saha yeşil alana dönüştürüldü. Bölgesel amatör ligi maçlarının yapılabileceği bir futbol sahası da oluşturuldu. İETT'de kadın şoförlerin sayısı artmaya devam ediyor. 24 şoför adayı güvenli sürüş, teknik ve tasarım eğitimleri alıyor. Adaylar eğitim sürecinin ardından direksiyon başına geçecek. Arnavutköy Rıfat Ilgaz Kütüphanesi açıldı. 18.000 kitabın bulunduğu kütüphanede dijital araştırma alanı, etkinlik ve atölye alanı gibi alanlar yer alıyor. Beykoz Çubuklu Mahallesi'nde İmar ve Mülkiyet Ofisi açıldı. Çevre sakinleri tapu sorunlarının çözümü ve diğer taleplerini bu ofise iletebilecek.